İDDAA Gazetesi kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ee, ayın on sekizi Cuma günü için paylaşmış olduğumuz üç maçlı kombinasyonumuz kazandı arkadaşlar. üç buçuk gibi bir oranı vardı ortalama. Ee, kazanan, oynayan, kazanan herkese bol harcamalar olsun diliyorum. Ee, ayın on dokuzu Cumartesi günü için ekranda gördüğünüz gibi beş maç belirledim. Bunların yorumlarına geçmek istiyorum. İlk maçım Swarovski Tirol e, Lask Linz maçı saat on sekizde Avusturya Ligi. Arkadaşlar henüz bir maç yaptılar. Şöyle puan durumunu da göstereyim. Swarovski deplasmanda üç iki mağlup oldu. Lask Linz de bir sıfır galip e, kazandı. Swarovski Ried'e mağlup oldu ki Ried e, iyi bir takım bu lig için, bu ligde. E, Lask da Avusturya Wien'i yendi ki Avusturya Wien de genel olarak zaten şan, her zaman şampiyonluğu oynayabilecek bir takım. İyi başlangıç yaptı Lask. Tirol'de fena değildi. Deplasmanda iki gol attı sonuçta. Ben bu maçla ilgili arkadaşlar iki buçuk üst diyorum. Oranı bir kırk. Aslında şöyle bir durum var. İlk yarı bir buçuk üst de düşündüm ben bu maça. bir doksan beş oranı varmış. Ben baktığımda bir seksen beşti. bir doksan beşe fırlamış. Ama sonradan daha garanti olsun diye iki buçuk üstte maç geneline yayarak iki buçuk üst tercihini seçtim. İkinci maçım e, Irtysh Mosk Stoyev Sovetov maçı. Rusya Ligi'nden söylemesi de biraz zor oldu. on yedi otuzda başlayacak. Şöyle puan durumuna bakalım isterseniz. dokuz maçta ev sahibi zaten sonuncu sırada dört gol atıp on sekiz gol yemiş. Sovetov'da şampiyonluğa e, çok yakın gözükmese de daha gerçi dokuz maç olmuş. E, dördüncü sırada fena durumda değil aslında. on üç gol atıp yedi gol yemiş. Şöyle son maçlarına bakarsak fena olmayan, fena görünmeyen maçlar oynamışlar. Arkadaşlar ben bu maçla ilgili iki buçuk üst diyorum. Oranı bir yetmiş, güzel bir oranı var. Üçüncü maçım Varnamo e, Skövde maçı. Saat on altıda İsveç birinci Lig Güney grubu. E, Varnamo zaten lider. Gördüğünüz gibi.
Skövde de sekizinci sırada. otuz gol atıp yirmi yedi gol yiyerek, yani çok atıp çok yiyen bir takım görünümünde Skövde. Şöyle son maçlarına bakalım. Rakipleriyle oynadıkları maçlarda Skövde içeride dışarıda gol atıyor. Dediğim gibi çok atıp çok yiyen bir takım. Varnama zaten lider. E, kendi evindeki maçları genelde alıyor. Sadece Tons'la berabere kalmış bir bir. Bu da gol at, her maçta gol atan bir takım. Ben bu maçla ilgili de e, iki buçuk üst diyorum. E, bir otuz oranı var arkadaşlar. İkinci maçım, üçün pardon, dördüncü maçım saat on yedide e, İsveç Ligi'nden Kuzey grubu bu sefer. Karlstad Berga maçı. Berga ligde sonuncu zaten. Şöyle bakalım. Karlstad ev sahibi on birinci sırada. yirmi dört gol atıp otuz iki gol yemiş. Son maçlarına baktığımız zaman da genel anlamda e, gayet gollü geçmiş maçlar gibi gözüküyor. Özellikle ev sahibi Karlstad'ın e, maçlarının hepsi üste taşınmış. Ben bu maçta da arkadaşlar Karlstad e, yine üste taşıyacaktır düşüncesiyle bir kırk orandan iki buçuk üst diyorum. Ve e, beşinci ve son maç. Almanya Bölgesel Lig saat on beşte Elversberg Scoot Mainz maçı. Şöyle onların da puan durumuna bakalım isterseniz. üç maç. Ev sahibi bir galibiyet, iki mağlubiyet, iki atıp dört yemiş. on altıncı sırada. Deplasman Scoot Mainz'de beşinci sırada iki galibiyet, bir mağlubiyet, sekiz atıp dört yemiş. Son maçlarına dediğimiz zaten üç maç. Baktığımız zaman arkadaşlar Elversberg her maçta gol atmış gözüküyor. Son maçlarında. Scoot Mainz de yine e, aynı şekilde atıp yiyen takımlar. Bu yüzden yine aynısı olacağı düşüncesiyle bir kırk orandan e, iki buçuk üst diyorum bu maça da. Ve bu şekilde beş maçımızı da tamamlamış oluyoruz arkadaşlar. Ee, videonun başında dediğim gibi Cuma günü kuponumuz tuttu. üç maçlı kombinasyon.
Ee, Cumartesi günü içinde bu beş maçı sizlere yorumladım. Bu beş maçı bir kupon olarak isterseniz değerlendirin, isterseniz içinden istediğiniz kafanıza yatan maçları alın, oynayın. Kendi maçlarınızla birleştirin. Nasıl isterseniz öyle yapabilirsiniz. Ben bu maçlara güvendim. Bu maçlara güveniyorum. Ee, bu maçlar, bu maçları e, oynayacağım kendim. Herkese bol şans diliyorum. İnşallah kanalıma da abone olursanız, beğeni yaparsanız çok memnun kalırım. Görüşmek üzere.